Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Mine Hanım hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum, merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
yirmi dört yaşındayım, çalışıyorum.
Evet.
Ailemle yaşıyorum, İzmir'deyim.
Çok güzel.
Evet, bir köpeğim var.
Aa, ne cinsi ne?
Evet. Sokak köpeği. <laughs> Sahiplendim, evet evet, cins değil.
Ha, çok güzel. Kaç yaşında?
İki yaşında şu anda.
Ay maşallah. Evde bakıyorsunuz.
Evde bakıyoruz.
Çok zor oluyor mu?
Yo, olmuyor aslında. Biz alıştık.
Olmuyor.
Başta zordu ama şu anda hiç öyle değil.
Çok güzel, harika. Peki e, bugün annenizin doğum günüymüş.
Evet, evet. Canım anneciğim.
E,
<laughs> Doğum günün kutlu olsun buradan anneciğim.
annenizin doğum gününü biz de kutluyoruz.
Evet.
E, ne oluyor Burcu?
Balık.
Balık mı?
Balık, evet.
Aa, balıkmış. E, yükseleni ne? Çünkü en iyi bildiğim konular <laughs> sevgili izleyenler. Çok iyi. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Aslında iyi konuşmayı çok seviyorum ama ne derecede iyi olduğunu artık burada ölçeceğiz, biçeceğiz, bakacağız.
Hı. Yani o sizin kelime bilginizi ölçtüğümüz demeyelim de yani stresi yönetebilip yönetemediğinizi ölçtüğümüz bir yarışma oluyor çoğu zaman.
Kendimce. Tabii arkada cevap vermek daha kolay da buraya geldim şimdi sorular.
Yoksa e tabii. Hep adım adım. Evde en kolayı, bu arkada daha kolay hala. Buraya gelince aa, burnunuzun ucunu göremiyorsunuz.
Öyle olacak muhtemelen.
Ee, yok işte ben yardımcı olmaya çalışacağım. Merak etmeyin. on bir harf alabilirsiniz yarışma boyunca.
Tamam.
altı saniye arttırmanız lazım ama on bir harf alırsanız.
Tamam.
Belki de hiç ihtiyacınız olmaz ama. Ne dersiniz, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. En şefkatli kelime.
Anne. Anne.
Anne doğru cevap. Sizin de şansınız bugün inanılır gibi değil.
Evet. <laughs>
Efendim, batı kökenli bir sözcük soracağız. Dört harfli şu soruyla. Çay tiryakilerinin metabolizmalarına giren kafein niteliğindeki etkin madde.
Harf alayım.
Alın. Biliyorsunuz aslında bunu.
Teyin ya. Biliyordum demedim ya.
Tein ya.
İnanamıyorum.
Tein doğru cevap. Ne oldu? Siz kafa nerede karıştı? Teyini çünkü bildiğinize eminim ben.
Teyinin dört harfli olduğunu düşünemedim de bir an, o yüzden söyleme gereği duymadım.
Ha, düşünmenize gerek yok. Sayın bir dahakine. <laughs> Mine.
<laughs>
<laughs> Efendim beş harflere geçtik. Ee, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Boş, yararsız, gereksiz konuşmalara verilen bir isim. Evet o. Bir şey gelmemiş meğer.
Boş.
Ben ağzınızdan bir şey çıkıyor sandım. Ee, gereksiz konuşmalar. Ya tamam mı artık o kadar da nokta nokta yapmayalım.
Yani lak lak gibi şeyler geliyor aklıma.
Gibi şeyler ama öyle değil. Yani e, işte buluştuk, e, nokta nokta yapıyoruz.
Ben bir harf alayım.
Sonra dağılacağız. Alalım. Harf aldık. Y.
Basit düşünün. Arkadaşlarınızla böyle boş konuşuyor musunuz?
Evet.
Ha ne diyorsunuz ona? Ne yaptık diyorsunuz sonra? Ya da işte gel biraz nokta nokta yapalım ya falan.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha veriyoruz.
Süreyi kaybediyorum. Geyik.
Geyik efendim. Geyik doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Eski ama bilinen bir sözcük geliyor şu soruyla. Mecazen çok yoğun ve şiddetli yağmur anlamına gelen sözcük.
Bence bilmiyorum. Harf alayım.
Kesinlikle biliyorsunuz ama alın, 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 harf alın.
Biliyor muyum? O zaman <laughs> aldım. Tamam.
U. Çok yoğun ve şiddetli yağmur.
Ee, evet. Biliyorum bu kelimeyi.
Aha.
Du, domu.
He? Değil. Öyle hiç bak ta nerelere gitti. Hiç oralara gitmeyin. Çok basit. Erkek ismi de olur. Kutsal metinlerde geçer. Bir harf daha alın siz, alın, alın.
Evet alayım ya.
Aldı. Bir harf daha aldı.
Bir harf daha.
Süre gidiyor.
Tufan.
Tufan doğru cevap. Efendim isim soylu bir sözcük soruyoruz. Altı harfli gelsin sorusu. Fransızca kökenli renovasyon sözünün Türkçe karşılığı.
Renovasyon.
Hı hı. Renove ederler
Yenilemek gibi bir şey.
gibi bir şey.
Ee, geliştirmek, yenilemek.
Hayır hayır. Yani yenilemek gibi de e, değil de. Yani ona e, öyle demiyoruz.
Harf, harf.
Harf alıyoruz. Süre gidiyor. R
Kaç harf alma hakkım kaldı?
altı ay beş.
Bir harf daha alıyorum.
Bir harf daha aldık. E, tamam artık durdurun süreyi.
Tamam.
Heh.
Düşünelim.
Eski binayı yeniliyorlar. Eski bina.
Onarım.
Onarım doğru cevap. Efendim yapım eki almış bir kelime soruyoruz şimdi. Yine altı harfli. E, bakın sorusuna. E, seni gidi soru seni. Evet. İnsanı istenmeyen seçeneklerden birini izlemeye zorlayan tartışma veya sorun durumu.
Problem. Ee,
Ee, seçeneklerden birini izlemeye zorlayan tartışma.
kavga. Ayrım. Harf alayım.
Bir çift seçenek arasında kalma.
İkilem.
İkilem doğru cevap. Yedi harflilere geçtik. Ee, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Taşımak işi veya taşıma ücreti.
Nakliye.
Nakliye doğru cevap.
Efendim şimdi iki bin dokuz yüz puanımız var ve elli beş saniyemiz var. Ee, elli beş saniye bizi zorlayacak. O yüzden daha hızlı hareket etmemiz gerekecek. Söyleyin.
Harf alma hakkım kaç kaldı?
üç.
Üç, tamam.
üç harf alabilirsiniz. Alırsanız tamamını altı saniyede arttıracağız. Ee, ama mesela hiç harf almadan giderseniz de dokuz bin puan orada yatıyor. Belki Mine Hanım gelir diye. Efendim devam ediyorum. yedi harfli ikinci kelimemiz için e, gelecek soru batı kökenli ve isim soylu bir kelime arayacağız. Şu soruyla gelsin bakalım. Günlük alınacak besinlerin miktarına göre tabandan zirveye doğru yerleştirildiği beslenme modeline adını veren şekil.
Piramit.
Piramit doğru cevap. sekiz harflilere geçtik. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Mecazen kötü bir durumdan az bir zararla kurtulmak anlamına gelen söz.
Harf alayım.
Harf aldık. T.
Sıyırmak gibi.
Yok yani gibi bir şey ama.
Atlatmak.
Atlatmak doğru cevap. Efendim batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Yine sekiz harfli gelsin sorusu. Tuzlu bir yiyecek muhafaza yöntemi. Basit düşünün. Tuz, tuzla muhafaza ediyoruz.
Harf alayım.
Harf aldık.
Durdurayım.
R.
Tuzla muhafaza. Nasıl yani?
Evet. Ee, saklama yöntemleri, besin saklama yöntemi olarak e, kullanılır. Mesela aslında e, şeyde peynir, turşu falan aslında besin saklama yöntemleridir bunlar. Bir de şey vardır. Böyle genelde e, konserve kutularında olur hep.
Yani dondur.
Mesela tuzla en çok e, böyle bir balık saklanır.
Yani marine değil, değil.
Değil efendim.
Çok uzaklaştım.
Aa!
Bildiğim.
Hatta bunun tuzu vardır ayrı. Ay salamura olacaktı ya. İnanılır gibi değil Mine Hanım. Gerçekten hiç hak etmediğiniz bir yerde salamurayı biliyorsunuz. Seviyorsunuz.
Hayır.
Artık zaten sevemezsiniz.
<laughs> Artık hiç sevmiyorum.
Efendim dokuz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyime ihtiyacımız var. Gelsin sorusu, istediğiniz kadar harf alabilirsiniz ama süreniz çok az. Birinin rahatını sağlamaya, onu memnun etmeye çalışmak, sev, sevecenlikle davranmak.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Evet.
Mastarla mı bitiyordu?
Evet.
Hoş tutmak.
Hoş tutmak doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz hala. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakınız sorusu şöyle. Kimi bir leğende, kimi okyanusta yüzdürülmek üzere yapılan ancak eninde sonunda batan origami ürünü oyuncak.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Hiç gerek yok biliyor musunuz harf almanıza?
Yok mu? Soruyu bir daha okuyayım bence.
Kimi bir leğende, kimi okyanusta yüzdürülmek üzere yapılan ancak eninde sonunda batan origami ürünü oyuncak.
Kağıt, gemi.
Kağıt gemi doğru cevap. Ama yani. Efendim on harflerdeyiz. Eski bir birleşik kelime soracağız size. Gelsin bakalım. Çoğunlukla omuzlara yüklenerek içinde insan taşınan ufak bir oda biçiminde tekerleksiz araç.
Harf alayım. Harf alayım.
Omuzlar böyle çoğunlukla omuzlara yüklenerek içinde insan taşınan ufak bir oda biçiminde tekerleksiz araç.
Hoş araba.
Heh. Araba gibi yani değil ama araba gibi ama insanlar omuzlarında taşıyor. Bu böyle e, kına, nişan, evlenme törenlerinde falan gelin melin öyle girer bazen.
Ha, evet evet tamam anladım. Ne olduğunu biliyorum.
Evet. Asilzadeler taşınır. Da bizi öyle görünmüyor artık tabii.
Ay.
Ay bunu atarız. Evet.
Biliyorum da mümkün değil artık.
Tahterevan olacaktı. Patladık. Çok fena patladık sevgili tahterevan severler. on harfli son sorumuz geliyor.
Harf alayım yine.
Kendisi mastarla bitiyor ve tek kelime. Gelsin efendim.
Harf alayım.
Alt anlamı bir şeyin üzerindeki pürüzleri almak, yontmak olan sözcük.
Harf alayım. Alt anlamı.
Evet. Bir şeylerin bir şeyin üzerindeki pürüzleri almak, yontmak. Marangozlar yapar ahşabın üstüne.
Yani zımpara gibi bir şey geliyor aklıma.
Gibi bir şey de işte.
Talaş değil başı.
Değil.
Mastarla bitiyor.
Ee, evet.
Te, te,
Er, gerçek anlamında da erke, erkekler berbere gider.
tıraş olmak, etmek.
Tek kelime.
Tıraşlamak.
Tıraşlamak doğru cevap. Size helal olsun Mine Hanım. Gerçekten sizin de hiç hak etmediğiniz bir puan oldu bu. Büyük geçmiş olsun.
Olsun. <laughs>
Ee, ama çok iyi yarıştınız diyebiliriz. Ee, puan hariç.
Sağlık olsun, eğlendim.
Evet, biz de eğlendik sayenizde. Çok sağ olun. Annenizin yine doğum gününü kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah yayınlandığımızda hala doğum günü kutluyor olursunuz. <laughs> ee, çünkü onu bilemiyoruz. Ee, ayaklarınıza sağlık. Çok, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hanımlar, beyler, Mine Hanım'ı alkışlarla uğurlayacağız. Ve gün birincimiz Müjdat Bey yanımıza gelecek.